Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi TikTok'ta nasıl takipçi e, kasılır, nasıl bir K olunur, bir saat için bir günde nasıl e, bir K olunur onu göstereceğim. Şuraya gidiyoruz, keşfete giriyoruz. Keşfetten şuraya cellat cellat otuz altı yazıyoruz. Sonra cellata tıklıyoruz. Şuradan takip edip çıkıyoruz. Böyle arkadaşlar, böyle böyle yaptığımızda ee, takipçi geliyor. Evet arkadaşlar, böyle yaptığımızda yeni takipçi geliyor. Şuradan.
Gidiyoruz. Sandık
Ondan sonra buraya gelip efsane yazıyoruz. Şöyle efsane nokta kırk beş yazıyoruz arkadaşlar. Efsane nokta kırk beş yazıyoruz. Ondan sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Şu Bero King seksen bir yazıyor. Şurada YouTube kanalım var. He, arkadaşlar bütün videolarımı beğeniyorsunuz şöyle. Geliyorsunuz. Beğenin beğenin beğeniyorsunuz. beş, en az beş videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan iki takip edip çıkacaksınız. Takip edip çıkacaksınız. YouTube kanalıma abone olacaksınız. Takip edip çıkacaksınız. Takip edip çıkacaksınız. Ve sonra arkadaşlar bir dakika ben yapayım, ben takip edip çıkayım. E arkadaşlar efsane takip ettikten sonra çıkıyoruz. Ve bildirim kısmına bakıyoruz. on iki. Efsane'de daha çok geliyor arkadaşlar. Benim hesabımda daha çok geliyor. Böyle on iki geldi arkadaşlar. Şuna bakın. Gerçek takipçi, bot değil arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ee, yani şöyle yani ee, bana şöyle hesabıma takipçilerimi geri takip yapıyorum yani. Ben her zaman yapamıyorum ama yani gördüklerimi yapıyorum. Yani. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.